Selamlar Boğa burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Haftalık bakımını yapıyoruz. Haftanda neler var bir bakalım. Bir mesaj alarak başlayalım. Hadi bakalım. Mesajın nedir sevgili Boğa? Rumi'den şu mesaj senin içindir. Araba geldi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk demiş. Tabii manevi bir arayış içerisindeysen, birazcık bir şeylerin sorgulayışı içerisindeysen, özellikle varoluşla alakalı sorular soruyorsan anlamını bulacaksın. Hayatın, yaratılışın vesaire. Ama burada her türlü engelleri aşma ve düşmanları yenme gücünüzün bulunduğunu size hatırlatan bir karttır bu. Yeni bir başlangıç yapma, ileriye yönelik adımlar atma ve olumlu değişimler zamanı, gelişimler zamanı gelmiş demektir. Ya burada kendi imkanlarınızla çabalamanız var ve o çabalama sonucu zafer ve başarıya ulaşacaksın. Olaylarında hiçbir yani şüphe etkisi kalmayacak gibi. Şüphedir, engeldir, kuşkulardır, bunlar kalmıyor. Sabırlı, kararlı ve azimli gördüm ben sizi. En azından haftanıza bu yansıyacak. Ve araba, tabii araba almak olabilir. Arabanızla ilgili, arabanız varsa arabanızla ilgili bir takım şeyleri halledecek olabilirsiniz. Ama kesinlikle rakipleri elemek var, öne geçmek var. Bunu bilin. Yani kısa vadeli bir başarı elde ettiysen onu daha uzun hale getirmeye çalışacaksın. Gel gelelim buraya, ne var? Bakın burada yükselen enerji sizsiniz. Bakar mısınız? Yani aşmışsınız bazı şeyleri. Kendinizi de aşacağınız bir hafta ve aynı zamanda güzel bir başlangıç için kolları sıvamış gibisin. Yeni bir kafa, yeni bir durum, yeni bir sen. Yüzler gülüyor. Bir şeyi kucaklarken bir şeye başlama enerjisi taşıyorsunuz. Ve o kucakladığınız enerji kesinlikle yüz güldürecek. Şuradan bir dakikanızı rica edeyim. Şuradan bir interneti kapatayım. Yüz güldürüyor. Başlayacağın enerji yüz güldürüyor. Kucakladığın enerji her neyse, sarıldığın enerji her neyse kesinlikle Boğa burcu yüz güldürüyor. O sarıldığın enerji. Kalp yatışmış. Kalp sakinleşmiş.
Güzel, kalbinize baktık. Ama sırtında halen taşıdığın bir şey var da. Ama onu taşımak sana zor gelmeyecek bir yerden sonra. Onunla birlikte yükseliş var. O sırtınızda taşıdığınız enerjiyle birlikte yükselişiniz var. 3 kişi çok büyük bir işe kalkışıyor. Çok büyük bir plan dahilinde gerçekleşecek bir başarıya imza atacaklar diyebiliriz. Öyle bir çuval gibi bir şey götürmüşsün, poşet gibi. Açıyorsun ağzını, kendiliğinden dolan enerjiler var. Ya bu yatırımdır, bu bir şeyin planı, hani planınız tutacak diyelim. Ve bir kaplumbağa, bakar mısınız? Tekerlekli bir kaplumbağa. Kesinlikle hareket edeceğinizi, sabır enerjisi taşıyan olaylarınız varsa, yani şurada ben şuna sabır gösterdim. Metanetimi korudum. <clears throat> Dişimi sıktım. Burada onun yani sabrının karşılığı gelecek olabilir. Kaplumbağada ev değişikliği, kaplumbağada iş değişikliği, bunları söylüyoruz. Bakın kaplumbağa geldiği zaman. Var. Hareket planınız değişecek de olabilir. Burada bir giderken önünüz aslında güzel yerlere çıkıyor. Her ne kadar sen hani biraz toslama meselesi vardır ya, ya şu duvara tosladık, şöyle oldu falan derken aslında gittiğin yerde payına düşen büyük olacak gibi. Kaplumbağada dediğim gibi o değişiklikler görünüyor. Yani ev, iş ya da işte kabuğunu belki kırmak, öyle de olabilir. Böyle bir enerji var ama kabuğunu kırmanın haricinde şimdi bu konfor alanınız. Konfor alanınızdan çıkmak istemiyorsanız, çünkü burası sizi güçlü tutan, burası sizi güvende tutan bir yer ya, çıkacaksınız. Kafanızı o kabuktan çıkarıyorsunuz. Hatta o kabuğu da atacağınızı düşündüm ben her nedense. Buradaki enerjiler çok dolu olarak çıktı. Aynı küpten çıkan iki enerji var. İki insan enerjisi. Şimdi şurada küpünüz var bakın aşağıda. İki tane insanın ruhu yükselmiş gibi bu küpte. İki kişi birbirini istiyor, arzuluyor ve samimi olmak istiyorlar. Eskisi gibi olmak istiyorlar. Ve duyguları aslında bitmemiş. Duygular geçmemiş. O hissiyatlar, o düzen hep aynı ama yani hayat şartları mı bir araya getiremedi ya da hayat şartları mı biraz zorladı bu iki kişi? Tekrardan duygusal olarak birbirlerine yükselme hali gözüküyor. Sırtınıza dayayacağınız bir enerji gözüküyor. Sırtınızı dayadığınız bir enerji gözüküyor. Çok güçlü, kuvvetli, muntazam bir enerji. Onun için yıkılmayacaksınız. Bu neye dayadığınıza bağlı. Tabii şimdi şey derler ya, insana dayanma ölür, ağaca dayanma çürür. Bir insan enerjisi olarak görmedim açıkçası ben. Belki manevi bir şeydir. Şimdi şurada da böyle bir kart çıktı ya. Böyle bir şey diyebiliriz.
Çengeller çıkmış. Soru işareti gibi de çıkmış da soru işaretinin yani senin sorduğun soruların cevabı kendi içinde değil. Ulaşmak istediğin yerlere de ulaşmış olarak gözüküyorsun. Yani şundan sonra ben şu olayı şöyle sabitlerim, tuttururum, kafamda da tamamlarım dediğin noktalarda cevaplar güzel gelmiş gibi. Çengelse de o çengeli oradan çıkarmaya çalışmak ve bir şeye o çengeli atmak istiyor gibisiniz. A, R, D, C harfi olan bir şeye. Peki hadi bakalım. Alt tabağımıza bir bakalım. Aradığın bir enerji var. Sanki böyle kutu gibi düşünün. Bir dağın aslında üstünde bir taş kaldırıyorsun, altına bakıyorsun. O mu bu mu? Ya değerlendirmeler olacak belki. Seçenekler gelecek, birçok istediğiniz konuyla alakalı seçenekler gelecek. Ve siz burada değerlendirmeyi alacaksınız ama sizin aradığınız enerji farklı bir enerji de olabilir. Kaldırdığın yerde taşın altında bulmuş gibi çıktın aslında. Yani sonunda belki doğru şeyi seçmek gibi de hissettim açıkçası burada. Bir telaşı var da bu telaşı üzerinizden kalkacak o aradığın şeyi bulduktan sonra. Peki bir de tarot yorumu yapalım. Bu biraz önceki aslında burcumuza gelen bir karttı. Onu çıkacağını zannetmiyorum ama çıkarsa yine onu alırım. Hadi bakalım. Çok karışmamış olmasından kaynaklı da bazen geliyor.
Şimdi kendine emanet ettiğin konular var. Kendini bıraktığın konular var. Yani bir konfor alanı gibi düşünün. Yakıp yıkıp geçemediğiniz düşünceler olarak hissettim. Kutsal saydığın bir şeyler var. Ama bu kutsal saydığın şeyler, inandığın şeyler, görüşlerin belki bir parça belki yanlış düşünceler de olabilir. Bu sizin bir kabuğa girmenize sebep olmuş. Bir kabuk geliştirmişsiniz bu düşünceler ve duygularla birlikte ve sanki o kabukla birlikte alanınız daralmış gibi. Yani yapabileceklerinizin ben sınırını görmedim ama o sınırı kendinizin koyduğunu gördüm. Yani potansiyel güçlü. Tabii burada parasal kayıplar ve üzüntüler yaşamak var. Maddi bir hırslanma, o hırslanmayla birlikte gelen belki yoğun bir tempoya girmek, çalışmak, daha fazlasını kazanmak için uğraşmak. Yani bir şey kaybetmişsiniz de onun yerini tekrardan doldurmak için daha fazla hırslanmışsınız gibi çıktı. Şimdi başlar bandajlı, sıyrılamadığın bir enerji var. İşte o kabuk tutan enerjiden bahsediyorum. Açını değiştir. Belki bir şeyleri olduğu gibi kabul etmiyor da olabilirsin ama yani şimdi olduğu gibi kabul edersen belki bu bir yenilgidir. Yani bunu kabul edersen ileriki zamanlar için seni daha hızlı zafere ulaştıracak bazı şeyler var. Başarıya götürecek şeyler var. Yani şu anki yenilgini kabul et. Şu anki olanı biteni kabul et belki ama ben bir de hayatınızda bir yavaşlamanın olduğunu ve bu yavaşlamayla birlikte olayların geliştiğini görüyorum. Yani sen o yavaşlamaya kötü anlam yüklüyor olabilirsin. Sessizlik, boşluk, bir hiçlik, belki amaçsızlık. Her ne şekilde olayını sen durdurdun veya hayat tarafından sekteye uğrayan maddesel durumlar veya duygusal durumlar var olursa olsun, burada o yavaşlama enerjisinde kesinlikle yani olanı biteni daha iyi net görmeni sağlayacak gerçekler önüne serilecek. Çünkü buradaki o yavaşlama senin hani zaman geçiyor, şu bitiyor, böyle oluyor, zamanın azizliğine uğrayacak şeyler var gibi düşünceler geliştirirken aslında zaman sizden yana akıp bir akış gösterecek. Yani bu işten sen karlı çıkacaksın. Rakipleri elemek var. Bunu söyleyelim. Yine kendi işini yapmak, Ve bir şeyleri çoğaltmak var. İş yeri açmak, iş kurmak. Biraz tabii haftalık bakıyoruz ya, elin varsa başını kaşı meselesi de olabilir. Bir müddet sen bu yavaşlığı yaşarken canın isterse burada bunalsın, sıkılsın. Bazı gerçekler ortaya çıkacak dedik ya. Sonra bir hareket planı geliştirecek gibisiniz. Onun neticesinde de başarıya ulaşacaksınız. Dedik ya, özgüvenli olma, otoriter olma, azimli olma. Burada engel tanımama var. Ne sana engel olarak ayağına takıldığını düşünüyorsan, neyin takıldığını düşünüyorsan, işte zaman mı, başka bir şey mi, parasal bir şey mi, bunları aşıyorsunuz. Bir daha aynı hataları yapmayacağım. Senin gibi bir fırsatı kaçıramam enerjisi geldi. Bir erkek oturuyor, bacağında da bir bayan yatıyor. Erkeğin enerjisi hayali olarak çıkmış. Burada hayal etmek kartı da geldi. Şimdi tabii baktığımız zaman bir savaş haline dönüşmüş olabilir. Bir mücadele haline girilmiş olabilir bu karşı tarafla. Çünkü burada hiçbir zaman hakkınızı vermeyen bir karşı taraf gördüm. Bakın siz ona karşı cömertken, iyiyken, onun için bazı şeyleri göze alıp mücadele ederken ondan o atakların gelmemesi canınızı sıkmış veya yakmış olabilir. Burada başlar bandajla tek başınıza bir yere kadar mücadele vermek. Sonra yani burada konfor alanınızı terk etmeniz, yani bir şeyleri göze almanız, bu insan için her şeyi bir şekilde uygun şartları yerine getirmeniz varken bu insan hani bu ilişkiye o güvenilir yapıyı vermemiş olabilir. Yani katılım sağlamamış, göstermemiş gibi. Tabii baktığımız zaman rüzgarda bir değişim yaşıyor. Biraz siz savruluyor gibisiniz. Ben karşı tarafın enerjisi için seçtiğim bu kart bu insanın size bir hata yaptığını ve bundan dolayı ilişkinin yavaşladığını hissettim veya gördüm diyeyim. Ne olacak sonrasında? Siz bir geri çekilme, bir kendi hayatınız için mücadeleye girdikten sonra bu insan size bir tılsım sunacak. Geçerli bir şey sunacak. Yani belki sözel olarak, belki maddi olarak geçerli olan bir şey verecek. Sizden aldıkları, götürdükleri de olabilir maddi manevi. Bakın burada yine istekler, arzular aynı anda akacak da bu işin yolu bulunacak gibi ya da şöyle söyleyeyim. <clears throat> Biraz kitabına uydurup da gelmesi, yapması, göstermesi ve vermesi var. Yeterli olacak mı derseniz ilk başta prens enerjisinde gelmesi ve kulenin yıkılması ilk başta hani bunun sizin için geçerli olmaması, sizin istediğiniz noktaya bu ilişkide gelememeniz ama sonrasında kupa kralıyla yani duygularıyla hareket etmesi olayın seyrini değiştirecek. Ya siz bu ilişkiyi çok kutsal, çok anlamlı, çok derin anlamlar yüklemişsiniz. Yüzeysel değil sana göre bu ilişki.
İşte bazı kalıpları kıracak. Ve burada daha böyle sağlam şekilde gelmeye çalışacak. Daha güvenilir enerjiler vermeye çalışacak. Engelleri aşmaya çalışacak. Çünkü ne görmüş? Sizin çevrenizde başka kişilerin olduğunu da gören bu insan, rakipler çünkü bu kart. Sanki burada bütün yeteneklerini, bütün donanımlarını bu ilişkinin üzerine serecek gibi, gösterecek, yapacak, edecek gibi, zamana bırakmayacak gibi. O yavaşlamayı, o düğümleri yok edecek olarak çıktı. Peki böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.